Dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an Amerika'daki en büyük teknoloji mağazalarının birinin önündeyiz. Best Buy'a geldik. Şimdi içeri giriş yapacağız. Telefonlarından akıllı saatlerine, işte oyuncu mikrofonlarından kulaklıklarına şöyle bir ürünlere bakalım. 2025 Mayıs'ında fiyatlar nasılmış? Gelin hep beraber inceleyelim. Hemen içeri girince zaten bizi telefon reyonu karşıladı dostlar. Size şöyle göstereyim. iPhone 16e bu telefon, biliyorsunuz iPhone'un yeni piyasaya sürdüğü bir telefon. Şu an fiyatı 600 dolar. Hemen yanında da Apple'ın 13 inçlik bir iPad Air'ı var. Bunun da fiyatı 700 dolarmış. Tam hemen karşısında da rakibi var. Şimdi burada Samsung Galaxy S24 Ultra'yı görüyorsunuz. Bu telefon Türkiye'de bayağı bir tercih ediliyor. 1300 dolarmış fiyatı. Hemen şöyle enteresan bir şey var mı bakalım. Mesela Motorola'nın telefonları Türkiye'de artık çok yok. Yani elini ayağını çekti Motorola ama burada çok enteresan cihazlar üretiyor dostlar. Şöyle mesela katlanabilir telefonu Motorola'nın. Şu an arkasındaki mekanizmadan dolayı tam açamıyorum ama mesela fiyatı 700 dolarmış. Gayet de şık duruyor, güzel duruyor. Burada da Google'ın telefonları var dostlar. Yani ben çok seviyorum aslında. Zamanında da kullandığım Nexus serisini kullanmıştım. Şu an serinin adı Pixel. Pixel 9 Pro fiyatı 850 dolar. Mesela Sony'nin kulaklıklarının önündeyim. Türkiye'de bayağı tercih ediliyor. Hatta şu XM5 ya çok hafif de bir kulaklık. Fiyatı 300 dolar. Tabii bunlar vergisiz halleri. Yani mesela Florida'dan alıyorsanız bu ürünü %7 de vergi eklemeniz lazım üstüne. Burada da yani en sağlam rakiplerden biri Bose. Bose'un bir kulaklığı var. Quiet Comfort Ultra. Dostlar, fiyat 450 dolar. Burada da Beats'in kulaklıkları var ama yani eski şaşasını kaybetti mi? Yani acaba ne gibi bir değişiklik oldu Beats'te? Yani fiyatlar bayağı bir ucuzladı dostlar. Mesela şu BeatsStudioPro fiyatı 200 dolar. Yani rakiplerine nazaran çok daha ucuz fiyatları. Şimdi tabii bizle alakası yok ama bu da çok Türkiye'de kullanılan bir marka Roborock. Dostlar, neymiş adı? Yani bayağı da uzun. S3 Max 5 Ultra. Fiyatı 1300 dolar. Yani Türkiye'de kaç paraya satılıyor? Hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorumlara yazsın, bir kıyaslayalım.
Şimdi de hoparlörlerin olduğu yere geldik. Burada JBL, Sony, Marshall diye devam ediyor. Şimdi JBL'in şu gördüğünüz hoparlörü 380 dolar dostlar. Hatta şöyle çok fazla Türkiye'de de kullanılıyor insanlar. Hani plajda falan kullanmaya mesela Go 4 40 dolarmış sadece. Yani şu 40 dolar. Bunun mesela fiyatını bilen varsa Türkiye'de yorumlara yazsın. Yani ne kadar bir fark var görmüş oluruz hem. Yani Sony dünyası burada tabii ayrı bir kafa. Ama benim en çok şunlar hoşuma gidiyor ya. Marshall'lar. Gerçekten çok otantik durmuyor. Böyle geçmişe götüren bir havası var yani. Çok tatlı duruyor. Mesela fiyatları ne kadarmış? Bakalım. 200 dolar şu arkadaşın fiyatı. Kilburn 2. Evet. Şuradan da Emberton 2. Bu arkadaş da bu 3. O model burada yok. 170 dolarmış. Ama şöyle fiyatlara baktığınızda 100 ila 300 arasında şu hoparlörlerin fiyatları değişiyor. Burada da akıllı saatler var. Şimdi Google'ın, Garmin'in, Samsung'un, Apple'ın zaten çeşit çeşit saati var biliyorsunuz. Hatta ben de bir tane Garmin kullanıyorum. Yani ben böyle bir base model kullanıyorum dostlar. Hani sadelik hoşuma gidiyor. Bu Vivo Move 3 modeliydi. Şurada da mesela çok daha kapsamlı Garmin modellerini görebilirsiniz. Tabii fiyat olarak nerede yazıyor? Şöyle aşağıda yazıyor. Aşağıdan göstereyim size. Mesela Garmin Vivo Active 5 fiyatı 200 dolarmış. Mesela burada Forerunner modeli var. Bu da 200 dolarmış. Yani ben diğer markalara nazaran Garmin'i çok daha seviyorum. Çünkü sporcular, sporla ilgilenenler çok iyi bilir ki hani bunun amacı spor yapmak abi. Bu bayağı sporcuların kullandığı bir markadır. Çok da sahip çıkarlar markaya. Diğer tabii cihazlar da çok güzel. Samsung'un da Google'ın da çok fazla güzel özellikle cihazları var. Hatta onlardan da göstereyim. Mesela Google'ın Fitbit'i 150 dolar. Hemen şöyle Fitbit Versa 4 mesela şu saat 150 dolarmış. Mesela Samsung'un da şurada çok güzel saatleri var ki Samsung artık yani dünyaya hizmet eden bir marka ve zaten fiyatı görüyorsunuz 509 dolarmış. Neymiş bu? SamsungGalaxyWatch Ultra. Şöyle bir saat. Gayet şık duruyor. Yani gayet güzel. Gösterişli bir saat. Fiyatı da 509 dolarmış. Burada da Meta'nın sanal gerçeklik gözlükleri var dostlar. Mesela Meta 3S. Hemen şurada fiyatını göstereyim. 128'liği 300, 256'lığı da 400 dolar. Yanında da hemen 3 var. Bu 4K özelliğe sahip. Bu da 128 GB'ı 429, 512 GB'ı 500 dolarmış. Şimdi içeri girince farklı markaların tabii bölgeleri var. Tabii Apple'ın da kendine ait bir bölgesi var. Hemen şöyle göstereyim. Apple 15. Bu 2024'ün Türkiye'deki en çok satan telefonlarından biri. 729 dolarmış. Burada da tabletler var. Hemen şöyle iPad Pro. 11 inç iPad Pro M4 çipli 900 dolar dostlar şu arkadaş.
Şuradan da mesela kulaklığını göstereyim size Apple'ın. Bu kulaklığın aynısını bir Amazon iade deposunda bulmuştum. Normal fiyatı şu an biraz düşmüş. 480 dolar şu an. Bilin bakalım ben kaç paraya aldım? 10 dolar aldım dostlar. 10 dolar. İnsan teknoloji mağazasına gelince gerçekten içeride kayboluyor. Yani oyun dünyasına giriş yaptığınızda da iyice çıldırıyorsunuz dostlar. Mesela SteelSeries'in şöyle göstereyim. Arctis Nova Pro Wireless kulaklığı 300 dolar. Bu çok fazla tercih ediliyor Türkiye'de. Şurada da 218 dolara Apex Pro klavyesini görüyorsunuz. Ya oyun dünyası gerçekten ayrı. Hatta şöyle de bir mouse'u var. Mesela 104 dolar Aerox 9 Wireless modeli. Mesela burada da Corsair bir klavye görüyorsunuz. K100 RGB. Dostlar fiyatı 268 dolarmış. Dediğim gibi ya bu ürünlerin Türkiye'deki fiyatlarını bilen varsa yorumlara bir yazsın, kıyaslayalım. Yani ne kadar fark var gerçekten merak ediyorum. Mesela yan tarafta Logitech'e geçiyoruz hemen. Bu da bir amiral gemisi. Yani herkesin çoğunlukla tercih ettiği. Mesela G733 modeli 130 dolarmış fiyatı. G915X mesela Logitech'in bir klavyesi, fiyatı 230 dolar. Bu da Razer'ın dostlar Huntsman V3 Pro, fiyatı şöyle 220 dolar. Biraz oyun dünyasından uzaklaşalım. İnsan kafayı yiyecek gibi oluyor. Gelin sizi kameralara götüreyim. Bir de kamera fiyatlarına bakalım. Bir karşılaştırmış oluruz. Evet, kameraların oraya geldik. Yani bu tarafla bayağı bilgileniyorum bu sıralar. Tüm markaları da tarıyorum yani hangisi daha mantıklıdır, hangisi daha iyi olur. Mesela burada Canon'un modelleri var. Burası Canon reyonu. Mesela benim incelediğim ürünlerden biri R10 serisi. Bunda vizör var mesela. Aynı zamanda ekranında dönebilen bir kamera. Fiyatı 1000 dolar. Tabii bu lens kiti ile beraber bu arada. Burada da şu Canon'un hani DJI ile falan rekabet ya da Sony ile rekabet etmek istediği bir modeli var. İlk çıktığında çok incelemiştim. PowerShot V10 vlog kamerası mantığı dostlar. Şöyle ekranı dönebiliyor. Fiyatı 430 dolar. Yani bu kamera için bence 430 dolar yani çok yüksek bir fiyat gibi geliyor bana. Kamera dünyasına giriş yaptığınızda da uğramanız gereken markalardan biri de Panasonic. Lumix makineler çok iyi dostlar. Yani ben çocukluğumun da markası olduğu için çok fazla güveniyorum bu markaya. Mesela fiyatları göstereyim size. Şöyle Panasonic Lumix G7 bir lensle geliyor. Fiyatı 650 dolarmış. Hemen yan tarafta mesela yine vlog çekenlerin tercih ettiği vizörlü bir kamera var. G100D. Bu da fiyatı 750 dolar lensle beraber.
Burada da eski fotoğraf makinelerinden bilirsiniz. Yani şu görüntü çok hoş, yani bayağı otantik bir yapıya götürüyor sizi. Nikon'un bir makinesi var. ZFC. Bunun da fiyatı 1000 dolar. Tabii dönüp dolaşıp en son bir Sony'ye de uğramak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de de işte dünyada da çok fazla tercih edilen kamerası var Sony'nin. Mesela burada bir 6100 modeli var. Şöyle bir arkadaş. Fiyatı 850 dolar. Büyük ihtimal vlog kameraları arka tarafta, küçük büyük fark etmez vloggerların tercih ettiği kameralar bu tarafta. Mesela ZV-1F modeli şöyle 500 dolar. Mesela ZV-1 750 dolarmış. Bakalım bakalım ne var başka en son çıkanlardan. Aslında ZV-E10 2 çıkmıştı ama 2 burada yok sanırım. Şurada 1 var. Bu da 700 dolar. Bunlar hani lenssiz kısımlar, yani lens ekstra para. Zaten kameraya karar verdiğinizde ekstra bir de lens seçmeniz gerekiyor. Sony biraz lenssiz seçenek sunuyor dostlar. Hatta lensler de bu tarafta. Hemen şöyle dönünce de şak her taraftan çıkıyor karşımıza. Yani insanı korkutuyor da. <laughs> Şöyle Sony'nin mesela lenslerinden göstereyim size. 85 milimetrelik bir lensi var şurada. 600 dolar. Şöyle klasik bir lensi var mı bakalım. Mesela şurada 50 milimetrelik Sony'nin lensini görüyorsunuz dostlar. 250 dolar fiyatı var. Yani bu dünya da çok enteresan bir dünya. Girdiniz mi içine bayağı kayboluyorsunuz. Hangisini alsam daha iyi olur, hangisini almalıyım? Yani bütün kameralar, hani çekeceğiniz mi, vlog mu çekeceksiniz, Instagram'a mı iş yapacaksınız, YouTube'a mı iş yapacaksınız? Tabii ki duruma göre değişiyor. Evde çekecekseniz, doğada çekecekseniz hepsinin farklı amaçları var. Ona göre seçim yapmanız lazım. Burada da GoPro'lar var. Hemen onları inceleyelim. Türkiye'de çünkü en çok kullanılan aksiyon kameralarından GoPro. Mesela Hero 13 modeli. Fiyatı 330 dolar. Hemen yanında Hero 12 var. Onun da fiyatı 300 dolarmış. Bakalım şöyle. Max'in fiyatına bakalım. Bu da 360 bir kamera ama fiyatı yok. Enteresan. Enteresan. Stoğu mu yok acaba? Ondan olabilir. Ben mikrofon olarak şu an Comica kullanıyorum. Videolarda görmüşsünüzdür zaten ama Türkiye'de biliyorsunuz en çok tercih edilen marka Rode. Hatta Rode'un PodMic'i mesela şöyle göstereyim. Şu arkadaş fiyatı 100 dolar.
Tabii mikrofon deyince de bir Shure'u göstermek lazım dostlar. Yani tabii marka marka değişiyor. Herkesin sevdiği marka vardır. Ben de mesela Shure'u çok beğenirim. MV6 modeli. Fiyatı 170 dolarmış. Zaten biraz yani bu taraf kalite kısmı. Yani bence Shure mikrofonda tam anlamıyla bir kalite. Evde teknolojik ürünleri düşündüğümüzde tabii Dyson'da en çok tercih edilen markalardan birisi. Hemen size şöyle fiyatlarını göstereyim dostlar. Mesela şöyle Dyson Gen 5 Detect Cordless 800 dolarmış fiyatı. Hemen yanda Outsize diye bir modeli var. Bu da 900 dolarmış. Yani Türkiye'deki fiyatları Dyson'ın bildiğim kadarıyla çok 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 pahalıydı ama tabii şimdi 1000 dolara yakın fiyatlar var burada. Zaten bunu TL'ye çevirdiğimizde zaten 40.000 TL gibi bir şey yapıyor. Hani nedir şu anki fiyatı? Yani çok daha mı fazla? Hani bilen varsa yorumlara yazsın. Mesela Dyson'ın V8 modeli, bu da çok fazla tercih edilen bir modeldi. 350 dolara düşmüş. Şöyle televizyon kısmına geçtik. Ya burada Samsung'un bir televizyonunu görüyorum şu an. Yani 83 ekran, muazzam bir görsel kalitesi var. Fiyatı ama çok yüksek. Yani şöyle 5000 dolar bir fiyatı var bu televizyonun. Samsung Vision AI Smart Televizyon. Hemen mesela şurada arkada başka neler var? TCL de hani piyasaya güçlü giriş yapan bir Çin markası. Bu televizyonun fiyatı da 2500 dolarmış dostlar. 98 inç. Burada da Sony Bravia XR OLED bir televizyon var. 77 inç, fiyatı 4500 dolar. Bu da LG'nin OLED televizyonu dostlar. Fiyat 3800 dolar. 77 inç bir televizyon. Yani bayağı lüks segment buralar. Aa bak burada da Ray-Ban'lar var. Akıllı gözlükler. Hemen şöyle fiyatlar ne şekilde değişmiş bakalım. Mesela şu model 329 dolarmış dostlar. Karamel, Wayfair. Şöyle klasik model mesela 300 dolar. Enteresan. Yani kullanımı keyifli ama ben mesela test ettim bu aletleri. Ağır dostlar. Yani mesela şu kullandığım gözlük gibi değil. Uzun süre gözünüzde taşıyabileceğiniz bir cihaz değil bana göre açıkçası. Yani çünkü ağır geldiği için şurada burun üstünde ağrı yapıyor. Tabi ama çok kullanan da var şu an. Yani çünkü kullanım amacı bayağı güzel. Çünkü 1080 çekebiliyorsunuz, dikey görüntü alabiliyorsunuz. Gayet kaliteli yani. Burada da bir oyuncu bilgisayarı var. Alienware M16 R2, fiyatı 1900 dolar dostlar.
Tam oyun demişken tabii Asus'a da bir uğramak lazım. Mesela burada Asus'un ROG Strix G18 modeli var dostlar. Fiyatı 3059 dolar. Burası da PlayStation dünyası. Mesela konsolun... O boş kutu lan bu. <laughs> Fiyatı falan yok. Yani internetten bakarız bunun fiyatına. Ama aksesuarları burada. Mesela PlayStation'ın şöyle bir kolu 75 dolar dostlar. Mesela şurada PlayStation'ın bir gitarı var. Fiyat 130 dolar. Şunlar neymiş bakalım. Bu da kulaklıkları. Fiyatı 200 dolar. Şimdi mağazayı bayağı bir dolaştık. Böyle değişik değişik ürünlerin fiyatlarına baktık. Dediğim gibi yani Türkiye'deki fiyatlarını bilen varsa, ürünü kullanıp tecrübe etmiş olanlar varsa yorumlara yazsın dostlar. Bir kıyaslamış oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.